Günaydın. Şimdi insanız ya, bazen yaramaz düşünceler geliyor insanın aklına. Şunu düşünüyordum. Böyle bir fuar olsa, bütün inançlar bir stand açsa, işte inançlar budur diye biz de o fuarı gezsek. İşte Hristiyanlık, o bu, inançlar falan filan. Böyle fuarlarda ürünlerin aslında vaatlerinden bahsedilir. O zaman herhalde şuna bakardık. Hangi inanç ne vaat ediyor? Yani sonucunda ne olacak inançların vaatleri? İşte cennet vaatleri, sonsuz hayat vaatleri falan filan. Buna bakarken böyle yapay zeka ile bir araştırma yaptım ve ilginç bir şey keşfettim. Sonunda sonsuz hayat ya da cennet ya da ona benzer kavramlarda cinsellik, güzellik, zevk gibi şeyleri vaat eden bir inançları listeledim. Mesela antik Germen inançları bunlardan bir tanesi. Valhalla denilen işte cenneti eşit gibi olan yerde bayağı işte kadınlar, güzellik, zevk, cinsellik gibi şeyler de var. Antik Yunan dinlerinde var. Bazı Hinduizm mezheplerinde de bu vaatler var. Cinsellik, güzellik ve zevk gibi. Taoizm geleneklerinde de bunun görüldüğü söyleniyor aslında. Yani o sonsuz hayat başarılı olunduğu takdirde gidirilen yerde cinsellik vaadi. Sonra bir araştırma yaptım. Bu araştırma da Yahudilik ve Tevrat ve İncil, Hristiyanlık özelinde sonsuz yaşamda cennet vaatleri diye, ama onun içerisinde, o vaatlerin içerisinde cinselliğe dair hiçbir şeye rastlamadım. Yani Hristiyan cennetinde aslında böyle işte kadın, kadınlar, cinsellik, zevk falan gibi şeyler yok. Aksine Tanrı'yla bir paydaşlık söz konusu. Bunu vaat ediyor. Bunu vaat eden başka inançlar da var ama işte İsa Mesih de bunu vaat ediyor. Bu yüzden bugün günlerden kilise, biraz sonra görüşürüz. Esen kalın.